Nesil Yayınlarından Tali Doğruyu Söylüyor. Zıp Zıp yaz tatili için Talilerin evine misafir olarak gelmişti. Tali'nin babası işten gelince ailece deniz kenarına gideceklerdi. Tali ve kuzeni Zıp Zıp denize gitmek için can atıyorlardı. Gerekli her şeyi çantalarına koydular. Şort, kolluk, kova, kürek ve tırmık. Havuç sahiline gitmeye hazırlardı. Sabırsızlıkla baba tavşanın işten dönüşünü beklemeye başladılar. Tali, "Anneme ve babama bir sürpriz yapmaya ne dersin?" diye kuzenine sordu. Zıp Zıp, "Bu harika bir fikir. Eminim çok sevinirler. Haydi hemen başlayalım," dedi. Heyecanla resim kağıtlarını, sulu boyalarını ve fırçalarını hazırladılar. Annesinin yanına gelen Tali, "Babam gelene kadar Zıp Zıp'la odamda sulu boya yapabilir miyiz?" diyerek annesinden izin istedi. Annesi, "Tabii ki yapabilirsiniz. Yalnız dikkatli olun. Biliyorsun, odandaki halıyı yeni aldık," diyerek bir bardak su verdi. İki tavşan da sulu boya yapmaya bayılıyorlardı. Büyük resim kağıtlarına deniz, balıklar ve yüzen çocuklar çizdiler. Kumdan kuleleri deniz kabuklarıyla süslediler. Resimleri tam bitmek üzereyken o anda olanlar oldu. Tali'nin kolunun bardağa değmesiyle boyalı su aniden halının üzerine dökülüverdi. Minik tavşanların sesini duyan anne tavşan odaya geldi. "Hay Allah, boyalı su dökülmüş," dedi şaşkınlık içinde. Kimseden çıt çıkmıyordu. Odada sessizlik hakimdi. Tali bardağın nasıl düştüğünü hala anlayamamıştı. Zıp Zıp üzgündü. Tali ise biraz daha dikkatli olabilirdim diye düşünüyor, bir yandan da olanlar karşısında çözüm arıyordu. Sonunda annesiyle konuşup olanları anlatmaya karar verdi. Hem de halıyı temizlerken annesine yardım etmek istediğini söyleyecekti.
Tali annesinin yanına geldi. Başını öne eğerek. Kolum bardağa değince su birden döküldü. Yeni halımız da kirlendi. Özür dilerim. Bunun üzerine annesi, herkes hata yapabilir. Önemli olan hatayı fark edip dürüstçe anlatmaktır. Hem isteyerek dökmediğini biliyorum. Üzülme, birlikte temizleriz diyerek Tali'nin başını okşadı. Tali böyle anlayışlı bir annesi olduğu için çok mutluydu. Hep birlikte halıyı silerken çok eğlendiler. Bir dahaki sefere bardağa daha az su koyacaklardı ve suyun dökülmesini engelleyen özel sulu boya bardağından alacaklardı.